Yeni bir oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Swaap Attack oynayacağız. Bu yeni oyun aslında bugün P U B G Mobile gelecekti. Maalesef gelemedi. Maalesef gelemedi. Evet, maalesef gelemedi. Bu videoya sizden iki like istiyorum. Dünkü video Brawl Stars'ta üç like atmışsınız. Helal olsun lan size. Lan sizden üç like isterim. Adamsınız ya. Ya bu kadar ya, bu kadar ya. Yorum atsanız yeter. Ama onu abone olmayı unutmayın. Abone. Ben on bir aboneydik, on aboneye düştük. Aboneye düştük. Neyse, oyunumuza başlayalım efendim. Şimdi vuruyoruz. Ama biz nereye vuracağız? Arka, arkadaşlar anladım. Şu kovalara falan vuracağız. Evet, bunu da hallettik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde hallettik ve dinozor geldi. Lan dinozora karşı çıkmamız lazım. Ve dinozoru da çok güzel bir şekilde, çok hafif bir şekilde indirdik. Bu şekilde bağımsız oyunlar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video sizden iki like istiyorum, evet. Rıdvan abi için. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size sesleniyorum şu an. Evet arkadaşlar. Bunu da öldürdüm. Çok güzel. Arkadaşlar vuramıyorum ya. Lan öl. Oh vallahi öleceğim diye çok korktum. Bir hediye buldum arkadaşlar. Kilidi açık ve bir tane mayın bulduk. Çok güzel bir mayın. Bunu alalım. Kilidi açık diyelim. Evet, dinozorların nesli tükenecek arkadaşlar. Hmm. Hadi lan, yeneceğiz arkadaşlar bunu. Şimdi canavarların üstüne bırakacakmışız. Alın lan size. Oha, çok büyük bırak. Arkadaşlar hemen öldü lan canavarlar. Çok güzel bir şekilde oyunu tamamladık. Kazandın iki yüz yirmi seviye tamamlandı. yüz puan. Çok güzeldi yemin ederim. Evet. Oyun esasında üç kat daha fazla neyse. <coughs> Ulan hala hastayız. Neyse biraz iyileştik ama. Şimdi arkadaşlar. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Şimdi ana sayfaya girelim. Oyna diyelim. Part iki. Kritik vuruşlar için önemli. Tamam hadi bölüm bir. iki hadi başlıyoruz arkadaşlar. İkinci bölümden bu video bir on on bir dakika olur arkadaşlar. Ama ben de mouse'la oynamışım arkadaşlar. Şöyle sıkacakmışım. Güzel oluyor bak takım. Çok iyi sıkıyorum bu sefer. Evet, bizim killer Rıdvan abi buradan göbeğe gözüküyor. Çok güzelsin Rıdvan abi. Tipine. Neyse arkadaşlar, küfür etmeyeceğim Rıdvan abi. Ulan öl lan. Evet, bitirdim arkadaşlar. Rıdvan abi buna lan. Aa, civcivmiş. Rıdvan abi çok güzel vuruyorum biliyor musun? Evet evladım, çok güzel vuruyorsun. Teşekkürler Rıdvan abi. Çok tip, tipsiz bir halim var ama hadi neyse. Lan hadi lan, bir bomba yok mu? Öf, çok pis vurdum. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş yıldız kazandık. Şunu da vur. Bir tane de bomba aldık ve civcivi de vurduk. Evet, başka? Bu ne lan? O kaplumbağayı da vurduk arkadaşlar. Besbelli bir kaplumbağa girdi, yemin ederim sana korktum sandım. Öl lan. Allah'ım bombayı öldü hemen. İşte bu be. Arkadaşlar daha çok canavar gelsin. Hepsini indireceğim. Hepsini indireceğim. Rıdvan abi arkadan çok güzel müzik çalıyor biliyor musun? Oğlum senin evinin önü niye bu kadar değişik bir yer lan? Oğlum çok geliyorlar lan, hayır. Arkadaşlar hayır. Oğlum hepsini öldürmem lazım. Hayır, bana vurmayın lan. Vur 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 vur. Çok güzelsiniz işte bu be. Evet, bitti mi? <coughs> Bitti mi lan? Şu hediyeyi de alalım, bir bomba. Bomba iyi arkadaşlar. Bomba iyidir. Evet sıradaki, evet bitmişiz. Bitme, bitti arkadaşlar. Şimdi ileriki bölüme geçelim. Savunmayı yükseltmeyi unutmam. Tam Rıdvan abi çok güzel yükseltirim. Benim yükselteceğim her yer var arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım. Oyna diyelim. Şimdi üçüncü level. Bölüm bir. Bataklıktan gelen tehlike. Ulan Rıdvan abi hep sen silah mı vuruyorsun bu düşmanlara ya? Yeter ya. Ne güzel silah var da. <coughs> Ulan ölüyorum lan. Vuruyorum ağzına ağzına. Hadi lan altmış beş yıldız aldık. Daha çok alacağız. Kaplumbağacım sen hemen öl, zaten kritik yemsin.
Lan bu kaplumbağalar nasıl yürüyor lan? Helal olsun. Şunu da halledin. Arkadaşlar bilerek bomba harcamıyorum hemen bitmesin diye. Zaten hemen öldürdüm. Bombayı harcamaya gerek kalmadı. Oğlum daha çok getirin lan bana. Vallahi burayı başınıza yıkacağım. Evet. Bu ne lan? Yavaştır, çabuk ölür ve az hasar verir ama deli gibi ısırır. Ve yeni silah ve yeni yükseltmeler almak için sikke topla. Sikke mi? Ne diyorsun lan sen? Plastik ördekleri toplayarak ya da sikke kazan. Oğlum ne diyorsun? He, eskiden paraları sikke diyorlardı. Şimdi anladım. Yavaştır ama ısırabilir değil mi? Dinamitten gerçekten ama gerçekten nefret eder. Tamam anladık kardeşim. Kardeşim helikopter pat pat getirin lan hepsini. Kaplumbağa kardeş sen ne yapıyorsun? Oğlum uçma hemen öleceksin zaten ya. Oğlum dinozorların nesli, nesli tükenmemiş miydi lan? Niye geldin lan bunlar geri? Kafa göz dalıyor bildiğin ya. Kritik. Kritik vurdum az önce ya. Gelme lan. Ne öldürdüm. Çok güzel öldürürüm. Bunu da vuralım. Kilidi açık ve bir tane... Ulan <laughs> Brawl Stars'taki Barley'in içki şişesi gibi. <coughs> Ulan bir tane de bomba geldi. Bundan gelse lan. Şu üstteki acı biber ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim ne işe yarıyor. Oo, iki tane de şişe aldık. Çok güzel. Şuna bakalım. Büyük canavar gruplarını yıkar. Tamam anladık arkadaşlar. Çok güzel anladım. Ya, vurmamıza gerek yok. Onu harcamamıza gerek yok çok. Zaten direkt ölüyorlar gerizekalılar. Bu arada dinozorları gerizekalı dedim. Unutmayın. Ulan bu videoya iki like gelsin. Zaten bir like'ını ben atıyorum. Bir like de bir kişi atsın kardeşim. Evet bir tane daha bomba aldık arkadaşlar. Evet. Bir maç daha atalım ve sonra videoyu bitirelim. Bitirelim. Reklam mı oldu lan? Oğlum reklam niye oluyor bu oyunda? Reklam olmamalı. Evet reklam olmamalı. Neyse videoya devam edelim arkadaşlar biz. Oğlum ben videodayım. Niye böyle şeyler veriyorsunuz? Ora lan. Dondu gitti sandım. Ana menüye tıkla. Oyna dem. Kilidi açık. Bu ne lan? Rastgele ücretsiz silahlar. Hızlı görev. Şimdi arkadaşlar hızlı görevdeyiz. Ulan hepinizi bitireceğim. Gelin lan buraya. Hiç bomba bomba harcamama gerek var arkadaşlar. Gerek var şimdi. Kim gerek yok dedi.
Al hadi yıksın hadi bomba. Oo. Evet, çok güzel vurdum arkadaşlar. elli dört yıldızımızı aldık. Kaplumbağaları gebertiyoruz şu an. Ayı sürüsünde geliyor bildiğin ya. Oğlum ölün gidin lan. Sen de al lan şunu. Minik seni. Diyeceğim neresi minik ki bunun. Evet, hızlı görev tamamlandı diyor. <coughs> Toplam puan iki yüz kırk, iki yüz yirmi dört. Devam edelim. Ulan enerji silahlara bakalım arkadaşlar. Şarjör falan yükselt diyelim bunu mesela. Patlayıcılar. Ha, yükseltemiyoruz onu. Cephane savunma, savunma şimdi aç falan. Özelde de fırsatlar varmış. Güzel. Güzel güzel arkadaşlar, beğendim. Oyunu da beğendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya bu kadar, on dakika olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay efendim.